Arkadaşlar çok sessiz olun bakın. Bunlar ışık hızına dönebiliyor. Çok sessiz olun. Arkalarına yaklaşın, vurun. Siz mahallede de çok sessiz yürüyün. Bunlar ışık hızının arkasına dönebildiği için ölebiliriz. Sesler geliyor. Dikkatli olun, tamam mı? Herkes dikkatli olsun. Arkadaşlar aşağıdaki yerlerin köprü var ya, oradaki adamları da yok ediyorum şu an. Oradaki adamlar bitmek üzere. Hadi başlayalım. Hadi hadi başlayalım. Şunları yenelim hadi hadi. Ben yukarıdan sizi izliyorum. Her yerdeler. Her yerdeler. Arka sokakta, ön sokakta, yan sokakta, her yerde varlar. Ben görüyorum buradan. Arkadaşlar arka sokaktaki iki kişiyi öldürdüm. Hadi devam edelim. Hadi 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 hadi, hadi, hadi. Öldürün, herkes öldürün. Lan çocuklar siz hemen istihbarat verin bize. Hadi istihbarat verin hadi. Faruk, ekip evindeki adamı öldürdüm. Burası temiz. Herkesin haberi, ekip evindeki adamı öldürdüm. Burası temizlendi. Haydi devam edelim haydi. Arkadaşlar aşağı mahalledeki şu orta parkların kırmızı ışık, yeşil ışıklar var ya, oraların kaldırım geçitlerini orayı temizledim bu arada. Herkesin haberi olsun. Haydi devam edelim, öldürelim şunları hadi. Arkadaşlar son adamı da aldım, hadi herkes bitti. Hadi buraya kadarmış. Bu mahalleyi de kurtardık. Oley, mahallemiz artık eskisi gibi oley. Ah.